Türkiye Halciler Federasyonu Başkanı Yüksel Tavşan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Erhan Bey.
Teşekkür ederiz. E, kazığı kimden yiyoruz? Ya da hadi öyle sormayalım da şöyle yumuşatalım e, haberden de hareketle. E, <laughs> bu, bu ticarette, gıdada e, asıl parayı kazanan kim? E, çünkü baktık pazarcı hali suçluyor, hal aracılar diyor. Bizim de aklımız karışıyor doğrusu.
Doğru. Herkes birbirine atıyor maalesef. Yani şimdi tabii bunun en iyi yolu şu, bunu ararken. Tabii ondan önce şunu söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade ettiler. Gerçekten bu işte haksız para kazanan, fahiş fiyat uygulayan, yani burada bunların gerçekten cezalandırılması lazım. Yani belki ceza bu iş için sürekli olabilecek bir şey değil ama e, o müeyyideyi de koyup yani bunu yapmayanların hepsi bunun karşılığını görmeli. E, tabii bundan önce şunu yapmak gerekir diye düşünüyorum. Bununla ilgili zaten komitede dün akşam benzeri kararlar almış. İlk önce resmi iyi okumalıyız. Yani gerçekten üretimden tüketime kadar bir zincir var. Tedarik zinciri diyoruz buna. Şimdi burada üretimden nihai tüketime gidene kadar, parakendeye kadar, parakende dahil ne olduğuna iyi bakmak lazım. Sebze meyvede Erhan Bey şöyle bir problemimiz var gerçekten. Mukayese ederken, fiyatı kıyaslarken aynı ürünü kıyaslayıp kıyaslamadığını bilmiyoruz. Yani bugün bir domates diyorsunuz, e hepsi aynı domates değil. Portakal diyoruz, farklılıkları var. Sebzeyi daha konuşmuyorum. Şimdi burada ilk önce bunu ayırt etmemiz lazım. Bizim bunun için önerimiz, nitekim benzeri bir şey var dedim. Ee, bir masanın öyle özellikle Ticaret Bakanlığı, Tarım Bakanlığı ve ilgili kurumlar tarafından oluşturulacak. Çok kişiye de ihtiyaç yok. Yalnız işleri bu olan üçer, üçer dörder kişilik e, personelle bu işi yürütüp piyasayı bir kere iyi okumamız lazım. Nerede sorun var? Önce tespit etmeniz. Bakın bir doktora hastaneye gidiyorsunuz rahatsız olduğunda. İlk önce tansiyonunuzu ölçüyor, ateşinize bakıyor, kalbinizi dinliyor, film çekiliyor, analiz, tanı konuyor, tanıdan sonra çözüm öneriliyor. Şimdi burada bu tanıyı iyi tespit etmemiz lazım. Bu fahiş fiyatı, haksız fiyatı kim alıyor? Üreticiyi böylesine e, gerçekten satışında mağdur eden grup kim? Veya tüketimde tüketicimizi aldatan, gerçekten tedirgin hale düşüren kim? Bunun iyi tespit edilmesi lazım. Bu tespit edildikten sonra da gereği yapılmalı.
Gereği yapılmalı. Peki, peki ama özür dilerim, araya giriyorum Yüksel Bey.
Onun için kesinlikle sağ olun.
E, tarlayla tezgah arasını takip edersek sorumluyu ya da sorumluları bulabiliriz. Bu tamam ama sanki şimdi de o sorumluyu biliyormuşuz da yüksek sesle söylemiyormuşuz gibi geliyor.
Vallahi onu bilenler <laughs> söylesin. Yani biz şimdi şöyle, tabii sebze meyve önemine binaen bir yasayla idare ediliyor Türkiye'de.
Tabii.
Ve bu ticareti herkes, yapan herkesin bu e, yasa çerçevesinde hareket etmesi gerekiyor. Biz mesela hal grubu olarak bildirim denilen bir model vardır. Ticaret Bakanlığı'na bağlıyız. Her ürün sevk edilmeden önce mutlaka Ticaret Bakanlığı'na bildirilir ve bu ürünün maliyeti çıkartılır. Yani maliyeti derken alış fiyatı mutlaka konur. E, parakendeye de böyle gider. Şimdi parakendede,
Size gelinceye kadar aracı var mı?
yani şimdi bize gelinceye kadar aslında hallerde bir haliçi tüccar bir de komisyoncu var biliyorsunuz. Komisyoncu aslında üretici adına hareket eden kişi, üretici temsilcisi. Dolayısıyla arada kimse yok. Aslında kanunun koyulma nedeni, oluşma nedeni araya birileri girmesin diye konmuş. Yani yasal olarak bu istenmiş. Üreticiyle tuketici arasında kimse olmasın. Hal yasal borsa. Herkes toptan alıcı grupları burada toplansın. Üreticiden de tabii ki ürün alınabiliyor. Burada toplansın ama doğru olanı halde bu işin arz ve talep dengesine göre fiyatının oluşmasının sağlanması.
Elbette. Peki ben...
Yoksa bu iş halci, halci korunsun diye falan çıkmış bir kanun değil bu.
Hı. Yo yo tabii tabii. Peki ben üreticiyim diyelim ki.
Kanun borsanın özelliği.
Ben ben ürün, ürünümü doğrudan size getirebilir miyim yoksa o e, komisyoncuya uğramak zorunda mıyım?
Evet. Peki tabii. Hayır, şimdi şöyle, nereye götürdüğünüze bağlı. Siz ürünü nereye götürmek istiyorsunuz? Bir kere üretici ya ayağında istediği gibi satabiliyor ya hale gönderiyor. Yani isterse her türlü alıcı grubuna satabiliyor veya istediği yere götürüp üreticinin satışında mani bir hal yok. Hale de, halde ona bir emniyet sibobu, ürününü satamayabilir. Özellikle örtü altı ürünlerde sürekli hasat yapıldığı için, sürekli üretim olduğu için hale gönderiyor. Yani malını onun adına e, devletin tespit ettiği bir komisyon hizmet bedeli biz diyoruz artık. Komisyon da sempati uyandırması için maalesef komisyonculuk oradan şey gözüküyor. E, hizmet bedeli var yüzde sekiz olarak tespit edilen. Bu hizmet bedelini haldeki hal komisyoncu arkadaşımız alır. Ürün bedeli fiyat ne olursa olsun üreticimize gider. Yani hal üreticinin bir yeridir. Bu üreticinin bu yeri olarak kabul ettiğimiz yerde üreticinin kendi de bulunabilir. Birlikleri olabilir, kooperatifleri olabilir veya hal komisyoncusu veya tüccar arkadaşı tercih edebilir. Bu tercih kendinde ürününü nerede daha iyi fiyat buluyorsa orada değerlendirebilir. Şimdi burada önemli olan suni fiyat artışını, hizmet vermeden fiyat arttıran, haksızlığa e, sebep olan birileri varsa bunu arıyoruz. Yoksa olmayan bir ürün fiyatlanır. Buna kimsenin de diyeceği bir şey yok. Üreticiye gidecek bedele de zannediyorum yüksek de olsa kimsenin itirazı yok. Buradaki itiraz tüketicinin aldatılıyoruz hissine düşmesi ki zaman zaman doğru olduğunu tespit ediyoruz. Aynı his üreticimizde de zaman zaman olabiliyor. Onun için bunun doğru tespit edilmesi lazım.
Nitekim e, komitenin almış olduğu kararlarda da Merkez Bankası'nın e, koordinasyonu söz konusu. Riskli bölgelerde ürünün fazla olması veya az olması gibi tespitler yapılıp e, bir takım uyarılarda bulunacak. Tabii bunun sonu biz öyle bekliyoruz, üretim planlaması.
Hmm.
Mutlaka ülkemizde en azından temel ihtiyaç olarak kabul ettiğimiz bir kısım ürünlerde Erhan Beyciğim mutlaka üretim planlaması olmalı.
Üretimin planlaması yapıl- yapılmalı. Peki.
Bu olmadan ezbere konuşuyoruz.
Elbette. Elbette. Peki.
Ondan sonra da ürün doğru takip edilmeli, zincir okunmalı. Varsa cezayı hak eden kişiyi de gerekeni yapılmalı.
Peki. Sayın Yüksel Tavşan, teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Üretim planlaması elbette yapılmalı. Yapılmalı ki ithalata da mahkum olunmasın. Bir yanda zam üstüne zam şu ana kadar.